Dur sana.
Gel kızım. Merhaba arkadaşlar. Arya'ya bugün yeni bir bisiklet aldım. 20 inç Tunca marka. Şimdi onun açılımını yapalım ve bir bakalım nasıl bir şeymiş. Bu sepeti Arya.
Aa, bir su yıkandı. O ne?
Bu selesi, bir de pedalları.
Evet.
Evet, şimdi bisikletimizi çıkaralım.
Bisikletim.
Bu arka teker kurulu geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Ön teker.
Ama çok ağır. Değil mi baba?
Ha? Biraz tabii öbürüne göre.
Ama ağır. Ağır.
Öbürü ne demiştim? Bir şey ha.
Kutudan çıkarken biraz zor oluyor.
Delinmiş de oraya takıldı. Evet.
Oo!
Bu şekilde.
Ay!
Ha. Şimdi şu kartonu kenara alalım. Orada birkaç küçük şey daha var. Evet.
Baba sana bir şey söyleyebilir miyim?
He baba.
Oradaki pedal şey bak varmış. Bak durdurma şeyi.
Aha. Ben bir falçata alayım. Şimdi şunu açalım.
Evet. Sepeti de var.
Ön tekeri, direksiyonu falan kendimiz monte etmemiz gerekiyor.
Şunu da açacağım. Baba ben bunu açmayı deneyeceğim.
Hı.
Tabii açabilirsem. Baba ben bunu keseceğim.
Aha.
Bu açılmıyor.
Buradan da bağlıymış. Buradan da açalım. Evet.
Arkadaşlar yine babam bir iş yapıyor.
Evet, şimdi direksiyonu şunu çıkarmamız gerekiyor galiba. Evet.
Takarsın. Ben hatta takmaya başlayayım. Babam olmadan. Aa, babam geliyor.
Evet, bunu gevşettik. Şimdi
Evet.
arayacık şunu bir takmamız gerekecek.
Evet. Takıyoruz. Bakalım olacak mı? Oluyor.
Ne kadar girecek ki bu? Direksiyonu taktıktan sonra tekeri de takalım.
Hadi bakalım.
Bunları açmamız gerekiyor. Yerine takalım arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyorum.
Şu.
Evet. Bunları taktıktan sonra şu somunlarını takıyoruz yerine. Tabi bunları sonra sıkılaştıracağız. Fren ayarlarını da yapacağız. Fren ayarlarını buradan yapıyoruz. Buradan çevrilebilen yerlerden. Evet, şimdi selesini takayım. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra sıkıyoruz. Bunu sokup istediğimiz boyuta getirip sonra bunu böyle biraz sıkıyoruz. Tabii şimdi araya en düşüğünde yapacağım ben ama bunun bir de şeyi vardı. Şunu da takalım. Böyle. Biz en düşüğünde yapalım. Bunu biraz sıkalım. Karşıdan penseyle tutarsak daha çok sıkabiliriz. Evet. Sonra ben bunu iyice bastırıp şöyle bir daha şu tarafa gelmesini istiyorum da. Şöyle yaptığımız zaman iyice sıkıyor. Evet. Sonra bu pedallarına takacağız. Bunların buraya vidalı şekilde. Bunu tabi sağ solu yazıyor left right diye. Her ikisini de böyle takıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Hayır, ben burada kedileri sevmek için kullanıyorum. Ne? Evet, kedileri sevdim buralarıyla hep. Sevdim. Bence elleme.
Evet arkadaşlar, şimdi sepetini takalım. Kablolar arkada kalabilir. Tamam. Önce bir üstü takayım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu süsünü takalım.
Hı hı. Susu biraz zor.
Hı. Bu da tamam. Ayrıca sen de öbür süslerini tak. Şimdi arkadaşlar bir havası yok. Havasını da basıp başlayacağız birazdan sürmeye.
Burası zormuş.
Dur bakalım. Tamam. Bu tarafa da kızım. Sen ucunu tak, gerisini ben hallederim.
Ucunu takmaya çalışıyorum.
Dur o zaman. Biraz zor olabilir.
Hı.
Bin bakayım şöyle bir üstüne, bir boyuna bir bak bakalım babacığım.
Dur şu takayım bari.
Ayağın uçları mı diye? Tabii biraz alışman lazım.
Oh, evet.
Tamam. Şu şeyini de çıkaralım şunu.
Evet, onu çıkar.
Dur. Tamam Arya. Ama dizliklerini takman lazım. Bu biraz büyük ya bir tane.